Peygamber Sevgisini Servetiyle Değişen Adam. İnsanlar arasında öyle kimseler vardır ki Allah rızasını umarak canlarını satarlar. Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. Bakara Suresi 207. Ayetin iniş sebebi ve hikayesi. Irak topraklarında Fırat Nehri'nin kıyısında güzel bir köşkte Vali Sinan'ın ailesi Suhayb adını verdikleri bebeklerinin doğum sevincini yaşıyorlardı. Suhayb işte bu köşkte zenginlik ve lüks içinde büyüdü. Anne baba her şeyden çok sevdikleri çocuklarının mutluluğu için bütün imkanlarını seferber ediyordu. Suhayb'in doğumunun üzerinden birkaç yıl geçmişti ki acı bir olay yaşandı. Roma orduları Suhayb'ın babasının vali olarak görev yaptığı İran topraklarına büyük bir saldırı başlatmıştı. Romalılar işgal ettikleri şehirlerde binlerce kadın ve çocuğu esir almıştı. Bu esirler arasında henüz çocuk yaştaki Suhayb bin Sinan da vardı. Suhayb Roma topraklarında alınıp satılan bir köle olarak yaşamaya başladı. Yıllar sonra Arabistan'da bir adama satıldı. Suhayb'in yeni sahibi Mekkeli Abdullah bin Cut'an adında biriydi. Yıllar geçti ve Sühayb efendisi adına ticarete yapmak için kervanlara katılmaya başladı. Bazen Şam'a, bazen Yemen'e gidiyor, efendisine büyük paralar kazandırıyordu. Bir gün efendisi Abdullah şöyle dedi: Ey Suhayb, güvenilir ve sadık bir insansın. Sahip olduğum büyük serveti de sana borçlu olduğumu biliyorum. İşte bu yüzden sana bağımsızlığını vermeye karar verdim. Artık sen de bizim gibi hür bir insansın. Dilersen ticaretime ortak olmanı istiyorum. Bu karar Suhayb'i mutluluğa boğmuştu. Eski efendisiyle birlikte ticarete devam etti. Ortaklıkları efendisinin ölümüne kadar sürüp gitti. Ortaklığının ölümünden sonra kendi başına ticaret yapan Suhayb, kısa sürede Mekke'nin zenginleri arasına girmişti. Günlerden bir gün Hz. Muhammed'in insanları yeni bir dine çağırmaya başladığını öğrendi. Hz. Muhammed halkı putlara tapmaktan vazgeçmeye, bütün insanların kardeş olduğuna ve güzel işler yapmasına dışında efendinin köleye üstüne olamayacağı ilkesine davet ediyordu. Garip bir sessizlik ve karanlık Mekke'yi ürperti ve sükunetle dolduruyordu. Uzaktaki evden hafif bir ışık sızıyordu. Gece nin karanlığına gizlenmeye çalışan ürkek birkaç insan gölgesi Müslümanların toplandığı Erkam'ın evine gidiyorlardı. Bunlar Mekke müşriklerinin şerrinden korunmak için Erkam'ın evine gizlice gelen ilk Müslümanlardı. İçlerinden Ammar eve yaklaşırken arkasında bir ses duydu. Hızla sesin geldiği tarafa bakınca kendisine yaklaşan birini gördü. Sonra yaklaşana, Erkam'ın "Evinde ne işin var senin?" diye sordu. Sesin sahibi biraz daha yaklaşmış, evden sızan ışığın da yardımıyla hatları daha rahat seçilir olmuştu. Ammar, yanlarına gelen Suhayb'e aynı soruyu bir kez daha sorunca Suhayb şaka yollu şöyle cevap verdi. "Asıl senin ne işin var? Sen söyle." Ammar kısık bir sesle karşılık verdi. "Hazreti Muhammed'i dinlemeye geldim." Suhayb gülümsedi. "Ben de bunun için geldim." Sonra evin kapısını hafifçe vurup içeri girdiler. Suhayb vakit geçirmeden Peygamber Efendimizin yanına giderek İslamiyet'i kabul ettiğini açıkladı. O artık ilk Müslümanlardan biriydi. Birkaç saat sonra evdekiler birer ikişer dağılmaya başladılar. Herkes tam bir dikkat içinde kuytulara gizlenerek evlerine gidiyordu. Bütün dikkat ve gizliliğe rağmen Mekke'nin müşrikleri Peygamber Efendimizin davetinden ve ona inananlardan haberdar oldular. Ona inananlar arasındaki özelliğiyle zayıf ve kimsesiz Müslümanlara baskı uyguluyor, akıl almaz işkenceler yapılırdı. Bu yolla onları eski dinlerine yani putlara tapmaya geri döndürebileceklerini sanıyorlardı. Ama bir kez Allah'a inmiş ve bu inancın tadını almış kalpler putperestlik ve cahiliyenin karanlığına geri dönmek istemişti. Onların bu direnci müşrikleri daha da kızdırıyor, işkencelerin dozunu arttırmalarına yol açıyordu. Mekke'nin inkarcıları Suhayb'in Müslüman olduğunu öğrener öğrenmez ona baskı ve işkencede bulunmaya başladılar. Onun yeni dini inkar etmesini istiyorlardı. Ama Suhayb bir kale gibi dimdik duruyor, İnkarcıların arzularına teslim olmuyordu. Suhayb'a yemek ve su vermiyorlardı. Sürekli kırbaçlıyor, vücudunu ateşle dağılıyorlardı. Ama o her şeye rağmen dininden asla dönmüyordu. Peygamberimizin izin vermeyesiyle birlikte müşriklerin ellerinden kurtulabilen Müslümanlar hicret etmeye başladı. Dalgalar halinde devam eden bu hicret süreci önce Habeşistan'a, daha sonra Medine'ye yöneldi. Peygamber Efendimizin de Medine'ye hicretiyle Mekke'de çok az sayıda Müslüman kaldı. Büyük sahabi Suhayb el-Rumi bunlardan biriydi. Suhayb'ın Mekke'deki ticareti iyice büyümüş, serveti hayli artmıştı. Müşrikler onun servetini alıp kaçmasından korkuyorlar. Bu yüzden de onu sürekli izletiyorlardı. Suhayb da bir an önce Peygamber Efendimiz'e katılmak için Medine'ye hicret etmek istiyor. Ancak bunun için uygun bir fırsat kolluyordu. Bir yandan da Medine'ye hicret etmek için hazırlığa başladı. Çok sevdiği peygamberine kavuşmak için sabırsızlanıyordu. Kureyşliler Suhayb'in hicret hazırlığı içinde olduğunu öğrenmişlerdi. Gizlice ayrılmasına fırsat vermeden onu yakalayarak karanlık bir hücreye tıktılar. Bu arada işkenceyi daha ağırlaştırmışlardı. Suhayb bu işkenceleri hiç umursamıyor, acılarla alay ediyordu. Onun bütün derdi bu hücreden kaçmanın bir yolunu bularak Medine'ye hicret eden sevgili peygamberine katılmaktı.
Günlerdir beklediği fırsat doğmuş ve hücreden kaçmayı başarmıştı. Evine uğrayıp yolda gerekli şeyleri aldı. Medine'ye gitmek üzere şehirden gizlice ayrıldı. Mekke'nin inkarcıları onun kaçtığını fark ettiklerinde derhal peşine düştüler. Çok geçmeden çölde izini buldular. Mekkelilerin yaklaşmasına fırsat vermemek için Suheyb şöyle seslendi. Ne kadar iyi bir atıcı olduğumu bildiğinizden eminim. Bana yaklaşanı okumla indiririm. Bu tehdit üzerine müşrikler durdular. Suhayb tehdit etmeyi sürdürüyordu. Sahdağımdaki, ok torbamdaki oklar bitinceye kadar bana yaklaşamayacağınızdan emin olun. Oklarım bittiğinde kılıcımın tadına bakarsınız. Müşrikler korku içinde geri çekildiler. Şaşırıp kaldılar. Ne yapacaklarını bilmiyordular. Mekkelilerden biri şöyle seslendi. Şehrimize fakir bir köle olarak geldin. Zaman içinde en zengin tüccarlardan biri oldun. Mekke'den kazandıklarını bu kadar kolay kaçırabileceğini mi sanıyorsun? Biriktirdiğin paralarla gitmene izin vereceğimizi sanma sakın. Yemin olsun ki buna izin vermeyiz. Mekke'den kazandıklarını alıp gitmeneye göz yummaya çağız, diye bağırdılar. Suhayb şöyle karşılık verdi. Bütün birikimim Mekke'de duruyor. Paraların yerini söylersen beni bırakır mısınız? Adamlar sevinmişti. Evet, paraların yerini söyledikten sonra gidebilirsin. Haydi söyle, paralar nerede? Suhayb bütün servetini gizlediği yeri onlara söyleyince atlarını mahmuzlayarak Mekke'ye döndüler. Medine'ye gitmesine izin vermişlerdi. Müşrikler Suhayb'ın tarif ettiği yeri kazmaya başladılar. Gerçekten de yola çıkmadan önce gömdüğü altınlar olduğu gibi duruyordu. Suhayb ise huzur ve güven içinde Medine'ye varmış, Allah yolunda çıktığı hicret yolculuğunu tamamlamıştı. Onun için Mekke'de bırakılanların hiç önemi yoktu. Çünkü o, Allah'ın elçisiyle birlikte olmak, ona destek olmak, Allah'ın dinine yardım etmek, bu uğurda cihat etmek istiyordu. Medine'ye varır varmaz hemen Peygamber Efendimizin yanına gitti. Peygamber Efendimiz, "Kureyşlilerden nasıl kurtuldun ey Suhayb?" diye sordu. Bütün servetimi vererek kendimi satın aldım ey Allah'ın elçisi, yoksa bırakmayacaklardı. Allah'ın elçisi şöyle buyurdu. Çok karlı alışveriş oldu ey Suhayb, çok karlı alışveriş oldu. İşte bu inanılmaz olay hakkında Yüce Allah bir ayet indirerek Suhayb'in davranışını onayladı. Yani Allah ve Resulüne duyduğu sevgi uğruna bütün servetini vererek kendini satın alan adamın yaptığını beğendi. Sözün özü, Hazreti Peygamber'in sevgisi her şeyden daha değerlidir.